Anadolu Üniversitesi'ne geldiğimde bu benim için çok farklıydı. Türkiye'deki üniversiteler bizim üniversitelerimizden çok farklı. Anadolu Üniversitesi çok büyük ve buraya geldiğimde hiçbir şey bilmiyordum. Fakat çok iyi karşılandım ve nereye gitmem gerektiği konusunda bana yardımcı oldular. Öğrenci işlerinde kaydımı yaptırdım ve beni TÖMER'e yönlendirdiler. Türkçe hazırlık derslerine başladım. Buradaki insanlar çok iyiler. İnsanları nasıl karşılayacaklarını biliyorlar. Oldukça da misafirperverler. Buradaki hocalarımız çok iyi ve şu anda Türkçe'de ileri seviyedeyim. Eskişehir küçük bir şehir olsa da İstanbul ya da Ankara'da olduğu gibi istediğiniz her şeye ulaşabiliyorsunuz. Ulaşım ve diğer şeyler oldukça kolay. Büyük bir şehir olan İstanbul ile karşılaştırdığımda Eskişehir sakin ve keyifli bir yer. İnsanlar burada birbirlerini tanıyorlar ve şehrin insanı yabancılara karşı çok açık. Anadolu Üniversitesi öğrencilere çok fazla şey sunuyor. Eğitim kalitesi, hocalar, binalar ve spor merkezleri oldukça iyiler. Eskişehir'i seviyorum çünkü Ankara ve İstanbul arasındaki bir merkez gibi. Eskişehir'de olmak gerçekten keyifli. Siz de üniversitemize katılın ve bu güzellikleri beraber deneyimleyelim. Hepinizi bekliyoruz.